Cartoon Network. Daha önce çok fazla içeriğimde adı geçen bu kanalın geçtiğimiz günlerde kapatıldığına dair haberler internette dolaşıyordu. Bugün bu olay hakkında konuşacağız. Abone olup beğenirsen bana çok destek olmuş olursun. Bedava zaten. Şimdi videoya geçelim. Cartoon Network'ün tarihinden kısaca bahsetmek gerekirse, Cartoon Network bin dokuz yüz doksan iki yılında Turner Broadcasting System tarafından kuruldu ve kısa sürede çocukların en sevdiği kanallardan biri haline geldi. Samurai Jack, Powerpuff Girls, Johnny Bravo gibi adını daha saymadığım birçok ikonik çizgi film Cartoon Network'ün altın çağını yaşamasını sağladı. Türkiye'de ise kanal iki bin sekiz yılında yayın hayatına başladı ve birçok yerli yapımında yer aldığı sağlam bir platforma dönüştü. Kral Şakir gibi çocuklara yönelik çizgi diziler Cartoon Network Türkiye'nin popülerlik kazanmasını sağladı. Peki bu kapatılma olayı nedir? Son dönemde Cartoon Network'ün bazı ülkelerdeki yayınlarını sonlandırdığı görüldü. Bunun ardından Cartoon Network Türkiye kapatıldı mı sorusu gündeme geldi. Warner Bros. iki bin yirmi üç yılında dijital platformlara daha fazla odaklanacağını açıkladı. Ve bu kapsamda Cartoon Network'ün resmi web sitesi kapatıldı. Artık çizgi film içerikleri Max adlı dijital platformdan izlenebilir hale geldi. Bu durum televizyon yerine dijital platformlara geçilmesinden dolayı oldu. Netflix, Disney Plus ve Max gibi platformlar çocukların içeriklere daha kolay erişim sağladığı yerler haline geldiği için ve artık televizyon izleyen çocuk neredeyse kalmadığı için böyle bir karar almışlar. Ayrıca televizyon yayıncılığı çok büyük bir altyapı maliyeti gerektiriyor. Warner Bros. Da bu maliyetleri azaltıp kaynaklarını dijitale kaydırmayı tercih etti. Yani aslında Cartoon Network tam anlamıyla kapanmadı. Sadece web sitesi kapandı. Bu olay hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz çünkü videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanalım hoşunuza giderse abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.